Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir milyon liraya ben olsaydım hangi otomobilleri alırdım isimli videoyu sunacağım. Videoya başlamadan önce kanalın yüzde ellisinden fazlası abone değil. Siz de bana diyorsunuz ki abi sen hep videonun sonunda abone ol diyorsun. Hak ettiysem abone olsunlar diyorsun ama biz unutuyoruz. Arada kaynıyor gidiyor. Videonun başında söylersen daha hatırlatıcı ve aydınlatıcı oluyor diyorsunuz. E ben de videonun başında söylüyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek başlıyorum. Şimdi ben bir milyon lira parayı bir otomobile verecek olsaydım, bir milyon para benim için bugün başlasam belki yirmi senede biriktirilmesi mümkün olmayan bir para. Yani bana göre aşağıdan baktığımda çok büyük bir para. Ama otomobil almak için cebime koyup dışarı çıktığımda aslında çok büyük bir para değil. Hatta ortalamalarda bir para dahi değil. Ama benim için büyük bir para bu para. Ben bu parayı vereceksem bazı şartlarım olurdu. Bu şartlardan bir tanesi iki bin on beş model üzeri. dokuz yüz bin videosunda iki bin on sekiz üzeri demiştim. Fakat bunda iki bin on beş üzeri dedim. Çünkü işin içine bazı premium otomobiller giriyor. Ve ben bir milyon civarında bir para vereceksem premium otomobil binmeyi kendimde hak olarak görürdüm. E bunun yaşı da üç yıl daha yaşlı olabilir. Bu beni çok yormaz diye düşünüyorum. Bir de bir milyon param varsa üzerine harcayacak biraz param vardır diye de düşünüyorum. Eğer yoksa zaten sıfır otomobil alın. Bu araba premium olması şartıyla yüz bin kilometrenin altında olmalı. Diğer markalardaysa sıfır ya da sıfıra yakın bir otomobil olmalı. dokuz yüz ve sekiz yüz bin listesindeki bütün otomobilleri zaten bu paraya sıfır olarak alabiliyorsun. O yüzden ben bu videoda daha premium otomobillere yöneleceğim ve bunlardan bahsedeceğim. Bu arabalardan bir tanesi iki bin on beş model ve sonrası Audi A dört bir dört Turbo F S I yüz elli beygirlik versiyonu. Ama biraz dolu olursa sevinirim tabii ki. Bunun ciddi boş arka koltukları yatmayan versiyonları da var. Onlardan bahsetmiyorum. Veya iki litre dizel. bir dört Turbo F S I biraz daha gönlümü çeliyor ama temiz bir iki litre dizel bulursam da hemen yapışır alırım. Diğer bir otomobil iki bin on altı model civarında C iki yüz dizel BlueTEC W iki yüz beş kasa veya bu kasanın C yüz seksen benzinli versiyonu. Ben olsaydım benzinli versiyona daha yakın olurdum. Dizelin ilerleyen yıllarda bakım maliyetleri daha fazla ve bununla beraber dizel motor biraz performanssız ve sesli çalışıyor. Ama benzinlisine geçersem benzinlisinde işler değişiyor. O yüzden ben C yüz seksen yani benzinli versiyonu tercih ederdim. Yeni A serisi sedan alırdım. A serisinde sedan alırdım. bir beş dizel veya bir üç turbo benzinli. Bu bir üç turbo benzinin yüz otuz altı beygirlik <clears throat> düşük güçlü bir versiyonu da var. Ben bu arabanın bu yüz otuz altı beygirlik versiyonunu alabiliyorum. Bunu alırdım. En azından bir Mercedes bineyim. Evet, Passat'ta binerim, başka arabalarda binerim ama yeni A serisi çok da keyifli olmuş. Hem Mercedes hem motor seçenekleri güzel, hem donanımları güzel. Özellikle iç dizaynı muazzam. Hem de yine dediğim gibi bir Mercedes. Bu arabanın Progressive ve Style gibi donanım paketlerini alabiliyorum. Bu iki donanım paketi de gayet yeterli doluluktadır.
Bunları kesinlikle alırdım. Demin de söylediğim gibi bu paraya Passat, Insignia, beş yüz sekiz bunların hepsini alabiliyorum zaten. E, hatta tekrar sayayım isterseniz. Mondeo, Passat, beş yüz sekiz, Insignia. Bu otomobillerin tamamı, bir de tabii Superb var. Bu fiyata alınabiliyor arkadaşlar. Böyle temiz dolu dolu alabiliyorsun. Ama ben bir milyon vereceksem bunların dışında bir araba almak isterdim. Çünkü zaten dokuz yüz bin liraya da sekiz yüz bin liraya da bu arabaları alabiliyorum. sekiz yüz elli dokuz yüz bin liranın üzerine çıkacaksam daha farklı otomobiller almak isterdim. B M W iki on sekiz i Gran Coupe. Yani bu otomobil listenin üst sıralarında olmazdı. Dizelini kesinlikle almazdım. Çünkü çok zayıf bir performansı var. Fakat bu arabanın bir beş yüz kırk beygirlik benzinli versiyonu var. Evet, bu yüz kırk beygir beni cezbedebilirdi. Bu arabaya bakardım ama dediğim gibi ilk sıralarda da yer almazdı. Tabii bunların yanında az önce saydım Passat, Insignia vesaire Prestige donanım paketli opsiyonlu bir Superb bulursam ben bu otomobili de premium kategorisinde değerlendirirdim ve bu otomobile de çok sıcak bakardım. Hyundai Tucson'un Prime Plus versiyonunu bu paraya satın alabiliyorsun. Ve Kia Sportage bir altı turbo benzinli Cool donanım paketini alabiliyorsun. Bu iki otomobili de diğer klasikleşmiş otomobiller yerine tercih ederdim. iki bin yirmi model şöyle güncel bir beş bin sekiz veya makyajlı dop dolu bir üç bin sekiz yine bu paraya satın alabilirdim. Zor ama makyajlı kasa C beş Aircross'ta alırdım. C beş Aircross'un makyajlı kasası biraz boş alınabiliyor. Açıkçası makyajsızın full opsiyonusunda yine bu paraya satın alabilirdim. bir milyon lira listesi açıkçası benim en zorlandığım liste oldu. Çünkü bu listede alınabilecek otomobiller aslında dokuz yüz bin lirada da alınabilecek otomobillerle aynı. Sadece biraz daha yenisini alabiliyorsun. O da böyle yıllar geçmiyor. Bir tık daha yenisini alabiliyorsun. O yüzden bir milyon listesi çok verimli bir liste değil. Daha önceki videolarda söylüyordum. Ara değerler var, ara fiyatlar var. bir milyon inanılmaz boşluk oluşmuş bir ara fiyat arkadaşlar. Yani bir milyon liraya araba bakacak olan adamın elle tutulur bir araba alması için ya bir milyon yüz, bir milyon iki yüz bin lira bandına çıkması gerekiyor ya da sekiz yüz dokuz yüz bin lira bandına inmesi gerekiyor. bir milyon lirada şu an ciddi bir araba yok. Muhtemelen birkaç ay sonra bir yüzde olmayacak. Ondan birkaç ay sonra da bir iki yüzlerde olmayacak. Yani bir milyonum var ortaya koyuyorum fakat gönlüme göre bir arabanın dop dolusunu alamıyorum. O yüzden benim listem burada biraz kısa oldu. Ben bu otomobillerden bir tanesini alırdım. Muhtemelen A dört alırdım, onu söyleyeyim. Hani söylüyorsunuz kendi beğendiğin otomobilleri de listenin sonunda söyle. Oradan sekersem bir S U V alırdım. O da muhtemelen Kia Sportage olurdu. Oradan da eğer sekersem muhtemelen yeni A serisi alırdım. Tabii Superb yeni A serisinin önünde olurdu. Onu da söylemek lazım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.